Merhaba arkadaşlar, Gülün Bahçesi kanalımdan selamlar, sevgiler. Bugün sizlere maviş çiçeğiyle geldim. Diğer adı kampanula dediğimiz bitkinin çoğaltımı hakkında biraz bilgi vereceğim. Ama öncelikle bu çiçekten biraz bahsetmek istiyorum. Bendeki maviş bitkisi arkadaşlar yerli olan, iri iri açan, diğer tür ithal maviş çiçekleri daha ufak açıyor ve benimki sarkan tür biraz arkadaşlar. Daha bu büyüdükçe sarkacak ve mavi mavi çok güzel çiçekler açacak. Maviş çiçekleri dipten ayırma yöntemiyle çoğaltılıyor. En güzel yöntem bu. Dallardan da üretebiliyorsunuz ama arkadaşlar kökten ayırmayla dikimle daha sağlıklı bir şekilde çoğaltım yapabilirsiniz. Ve hemen çoğaltma işlemine geçelim. O yüzden video izlemeye devam. Maviş bitkileri kışa dayanıklı, soğuğa dayanıklı dış mekan bitkileri. Benim mavişler de çoğaldığı için, dipten bayağı bir yavruladığı için bu yavrulardan üretime geçireceğiz. Önemli olan yavruların köklü olması arkadaşlar. Köklü olduğu sürece sıkıntı yok zaten. Çok güzel bir şekilde dipten çoğalan türler zaten. Ve hemen dikim işlemini de size göstermek istiyorum. Maviş bitkilerim hazır. Tabii ki çok sık olarak yavruladıkları için birazcık sararanlar var alt kısımlarda ama önemli değil arkadaşlar. O sararanlar önemli olan şu yeşil yeşil oluşu sağlıklı olduğunu gösteriyor. Yavrularını aldığım maviş bitkisini size tekrar göstermek istiyorum. Neden? Çünkü gövde çok değişiyor arkadaşlar. Yavrular tazeydi. Bakın esas ana gövde odunsu bir gövdeye sahip. Ama tabii ki bunlar tekrar ileriki süreçte yine yavrulayacak ve yine yavrulardan ayırma yöntemiyle üretime geçireceğiz. Saksılarım hazır. Mavişlerimi de getirdim ve boyutlarına göre saksılar ayarladım arkadaşlar. Yine söylüyorum, diğer üretim videolarımda da belirttim. Saksı boyutunuza göre mutlaka bitkinizi ayarlamalısınız. Yani bitkiniz saksı boyutuyla ya eşit olacak ya da saksı küçük olacak. Gelelim maviş çiçeklerinin dikimine. Şöyle sararan yapraklardan birazcık temizleyebilirsiniz. Temizlemeseniz de olur ama arkadaşlar sıkıntı yok. Temizleyebildiğiniz kadar temizleyin. Ondan sonra dikime geçeceğiz. Bakın tek kök almadım. Birkaç tane kök bir arada dikeceğim. Birazcık görsel olarak yoğun olsun diye yapıyorum bunu. Ve biri köklenmezse biri köklenecektir. Garantiliyorum aslında. Ve şöyle bir saksımıza çukur açıyoruz. Ondan sonra mavişimizi bakın derinliğini gösteriyorum. Çok derin olmamak kaydıyla kökler ama tabii ki içeriye girecek şekilde yerleştiriyoruz. Ve ondan sonra hep söylüyorum, bitkinizi sallanacak şekilde dikmeyiniz arkadaşlar. Bastırın toprağa, iyice oturtun bitkinizi, sağlam alın. Çünkü sallanan bir bitki köklenmede sorun yaşar ve hatta köklenmez. Evet, mavişlerin dikimi bu şekilde ve dikmeye yine devam edeceğim ama arkadaşlar videomu buraya kadar izlediyseniz ve hala abone değilseniz abone olabilirsiniz ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Bu arada dikime devam ederken biraz maviş çiçekleri hakkında size kısa bir bilgi vermek istiyorum. Az önce söylemiştim, maviş çiçekleri dış mekan bitkisi, Ve soğuğa dayanıklı bir tür. Ne kadar soğuğa dayanıklı derseniz eksi 15 dereceye kadar şu an bulunduğum bu ortamda dayanıyor. Sizler de yine soğuk bir yerde yaşıyorsanız mavi çiçeklerini dış mekanda gönül rahatlığıyla büyütebilirsiniz. Ve bu arada mavi çiçekleriyle ilgili sorular sormak isterseniz yorum kısmına yazabilirsiniz. Bilgim dahilinde size yardımcı olmaya çalışırım. Mavi çiçeklerimizi diktik ve hazırlar ama konumlandıracağınız yer önemli. Tüm bitkiler için söyleyeceğim bunu. Köklendirilen bir bitki direkt güneşe bırakılmaz ya da saksı değişimi yapılan bir bitki direkt güneşe konulmaz arkadaşlar. O yüzden gelgeç güneş alan bir yere konumlandırıyoruz. Maviş çiçeklerinin gelelim sulamasına. Bunlar suyu seven türler ama tabii ki iklimsel olarak, bölgesel olarak değişiyor arkadaşlar bu durum ve hatta toprak açısından da çok değişiyor. Bazı topraklar çünkü suyu bünyesinde çok tutuyor. O yüzden gün meftunu yok. Bunu her zaman belirtiyorum. Toprak kurumuşsa suluyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Yazın 2 günde bir kontrol ediyorsunuz. Kışın da çiçeklerimizi haftada bir kontrol ederek toprağı kurumuşsa sulamasını yapıyoruz. Yeni diktiğimiz bu mavişleri de aynı şekilde toprağı kurumuşsa 2 günde bir kontrol ederek sulamasını gerçekleştiriyoruz. Size güzeller güzeli kışa dayanıklı maviş çiçeği hakkında bilgi verdim. Hem de çoğaltımını gösterdim arkadaşlar. Videomu da buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Ve hala kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Sizler de nice böyle sağlıklı çiçekler büyütün inşallah. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.